Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi köy binası üç düzenine geçiyoruz. Güzel. Köy binası üç düzeni. Sesi açalım arkadaşlar. Ve yüzümü göstererek şey yapmayı unuttum. Bir dakika videoyu dolduruyorum. Okay, yüzümü gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar. Geri geldim, yüzümü gösterip geldim. Şimdi girelim oyuna. Neden sarı gözüküyor gibi. Köy binası üç geçişini yaptık. Köy binası üçe geçtik arkadaşlar. Şuradaki savunmaları yükseltelim. Yükseltiyor musun? Çok yükselttik bence. Rahat yükselttik. Ve savunmaları bunlar hep önemlidir. Ve duvar yıkıcıyı açıyorum. Evet, duvarları da yükselttim arkadaşlar. Ve ve yeni yeni şeylerimizi dikelim ve güçlendire güçlendirelim. Şöyle dedim. Konuşamadım. Güçlendir güçlendirelim ve kendisini güçlendiremiyor musun? Ne güzel demir ne olacağı çok gelişmiş oluyordu. Neyse. Biraz eğitelim. Diğer full de duvar yıkıcı olacak. Ve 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 Şunları vesaire. Sağ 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 sağ. Bunları bunları da şey yaptık. Ve köy binası iki düzeni de şey yaptıydım. Okuldan gelince çekeceğim demiştim. Ona göre söz olur. Neden? Ben hiç yalan söylemediğim için. Ona göre söz olur dedim, çektim. Burada. Ben put diye videoyu burada çektim. Şöyle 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 şöyle. Bazı YouTuber'lar kendisini burada gösteriyor. Ben de böyle gösteriyorum. Ve kanal, kanalıma ve videoma yeni yeni katıl yeni gelenler varsa, yeni izleyenler varsa videoma abone olsunlar derim. Şu havanı şey yapalım. Hızlıdan. Hızlı hızlı gelişeceğiz zaten. Az bir şey kaldı. <coughs> Ve bitti. Bunları da şey yaptım. Ve tasarımı düzenle diyorum. Etrafına şunları şöyle dizelim. Dizelim. Dizelim lim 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 lim. Daha sonra da tuzakları koyacağım. Daha sonradan. Şunları şöyle bir yapayım. Dur. Daha. Heh, tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Ve ve hala beş tane kalıyor. beş tane elinde. Ya. Heh. Şunu kaldır. Bunu böyle koyacağım.
Topları da böyle koyacağım. Olacak. Hmm, vesaire vesaire. Vesaire vesaire. Dur. Hatta arkadaşlar bunları böyle alalım biz. Hem yer kalıyor. Böyle. Bunlar da öyle şöyle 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 kaldır. Ben okçunun da başka yok. Onları da klan kalesine koyarız. Bir, iki, bir, iki. Ha, bir tane var. Bir tane mi kalıyor? Evet. Dur. Bunları da böyle koyuyorum. Bunları da böyle koyun. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz yani aslında. Arasına karışmam. Arasına asla karışmam hatta. Bunları böyle simetrik şekilde dizecek. Simetrik olsun. Nasıl geldi? Hiç olmuyor. Ölmüyoruz. Burayı böyle. Burayı böyle. Burayı böyle. Burayı böyle. Hmm. Güzelden gidiyor. Buradan böyle. Buradan böyle. Burayı da böyle koyuyoruz. Şunları da şöyle bir geriye saralım.
Kine kine. Rahat. Daha da güzel şu olsun. Ve düzenimiz bu şekilde. Ve çok güzel bir düzen oldu. Hepinize bay bay. İyi de takip etmişsinizdir. Düzen de böyle. Kaydet diyorum. Dur. Ve ve tuzaklara unutmuşsun. Birini buraya koyun, birini buraya koyun. Koyun, koyun diyorum. Koyun dedim. Belediye binası sadece önüne yükselmeli belediye binası. Ve belediye binasının geçişini arayalım. İleri zaten. Bay bay. <laughs> Direkt de olmaz. Bunda da bir birisinden saldırayım diyorum. Hadi canım. Hadi canım. Goblinleri yollayalım. O o o o. O. Ve çok fazla kastık. Bir milyona yaklaşıyor. Bir milyon. Hadi iksir yapayım. Hemen direkt koymayayım. Hadi. Biri bubi diye hemen geçiyor. Oldu. Ve geri bir milyon yapıyoruz.
Şimdi bitti. Çok fazla kastık. <laughs> Çok hızlı oldu arkadaşlar. Ve altını öyle yapacağız. Daha sonra da video bitecek. Biri Bobby, Biri Bobby, Biri Bobby, Biri Bobby, Biri Bobby. Hmm. Hmm. Mary Bobby. Oy. Tamam, hadi video burada bitti arkadaşlar. Köy düzen kralı yaptım, bak şurada da yazıyor. Köy düzen kralı. Bunları videodan bakmıyorum arkadaşlar. Yarın yeni video gelecek. Şunu yükselteyim şunu. Tamam. Yarın yeni video gelecek arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum. Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakayım abonemiz artmış mı? Şöyle girdim. Arkadaşlar dur bir de abonem kaç olmuş diye sizden sizlerle beraber bakacak. yirmi sekizi yirmi sekizi geçtiyse otuz olursa o yirmi dokuz olmuş arkadaşlar. Çok hızlı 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 büyüyoruz. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay. Videoda bu kadarlıktı. Ve like, çok fazla like var. Çok fazla beğeni var. Al like demek, beğeni demek, beğeni. Like, o like şey İngilizce. Diğer YouTuber'lar niye diyor diye bilmiyorlar diye. Başka videolar izleyerek öyle öğreniyorlar diye. Birbirlerinden öğrenmiş gibi.
Yani ona beğeni deyin. Like ya da beğeni fark etmez demiştim. Ve yirmi dokuz olmuş direkt abonem. Size de o kadar çok teşekkür ediyorum. Bir de sen de kendini olsana bari daha hızlı büyüyesin diye ne varsa ben olmuştum. Hatta diğer taraftan gireyim. Broncu Abdulkadir yazmıştım. Hı hı. İşte kırk iki tane video çekmişim. Bu video dağıttığımda kırk üç olacak arkadaşlar. Ve kim geldi arkadaşlar? Ebrar gelmiş. yirmi dokuz abone. Buradan da diyor. Ab- abone ol diyor. Ama olamıyorum. Kendim oldum zaten. Yani her her kendi kendinize böyle bir kanal kurun. Hep böyle abone ol. <laughs> Ebrar'a bak. Ebrar'a, Ebrar'a, Ebrar'a. Yani hadi video burada bitsin. Ve bildirim zili de açmayı bil, zili de açmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil tuşu çıkacak. Hepinize bay bay. O zil tuşunu da basın. Her video attığımda size bildirim gelecek ve rahatça yeni gelen videoları izleyebileceksiniz. Tabii ki yanlışlıkla silme. Ya bir de çekiyorum. Arkadaşlar. Çıkın. Ama hepinize bay bay.